Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere en basit yoldan kapı nasıl yapılır onunla ilgili bilgi vereceğim. Niçin basit yola kaçıyoruz? Çünkü elimde çok fazla doğrama yapımında, yani ahşap kapı yapımında kullanabileceğim malzeme olmadığı için eldeki imkanları değerlendirerek bir yöntem geliştirdim. Şimdi bu yöntemi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ahşap kapıda kullandığım malzeme köknar. Köknar ağacından kasayı oluşturdum. Şimdi kasayı nasıl oluşturduğumla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi burada lamine teknik kullandım arkadaşlar. 1.7 santim kalınlığında ağaçlar kestim. Tahtalar kestim daha doğrusu. Bu tahtaları kalınlık pulanyadan geçirdikten sonra tam gönyeye getirdikten sonra bunları beyaz tutkalla lamine ettim. Yaklaşık olarak kapının kalınlığı 5 santim civarında oldu. Şimdi bu geçmeleri şu yuvaları açmakta zorlanacağım için bu tekniği kullandım. Yani lamine ettiğim zaman içteki parçayı biraz daha kısa yaptım. Kısa olan kısımları dışta kaldı. Uzun olan kısmı içeriye verdiğim zaman böyle geçme bir sistem oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde de böyle kasayı oluşturdum arkadaşlar. Daha sonra bu kapının iç kısmını görmüş olduğunuz gibi frezeyle buraya kanal açtım. Bu kanalın için açtım. Bu kanalın içerisine bu yer döşeme tahtası, yani şu ne deniyor bunlara? Rabıtalı tahta mı deniyor? Öyle bir şey deniyor herhalde. O böyle geçmeli tahtaları ne yapacağım? Araya bu şekilde doldurarak bu iç orta kısmı kaplamış olacağım. Onların da ağaçlarını hazırladım, boylarını. Bu şekilde ortasını bu şekilde dolduracağım. Üst kısmı ise buraya yine frezeyle bir cam yuvası açıp daha sonra buraya çıtalar yerleştirerek bir kapı penceresi oluşturacağım. Bu şekilde arkadaşlar, elinizde eğer böyle matkapla yuva açma, ondan sonra ne bileyim böyle yan matkap veya bu delikleri açma aparatla cihazlarımız olmadığı zaman bu teknikle gayet güzel, basit, pratik bir şekilde kapı yapabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Gönyesi falan da düzgün. Bir de tabii kapı bitince bir video daha paylaşacağım. Orada biraz daha bitmiş halini göreceksiniz. Hem de yapım süreçlerinden bahsederim. Şimdilik bu kadar. Bu tekniği kullanabilirsiniz. Bunları doğramalarda falan da kullanabilirsiniz. Yine yapmış olduğum ahşap evin pencerelerini de kendim yaptım. Niçin? Çok uçuk fiyat söylediler.
Yani bir pencere yaklaşık olarak 600-700 liraya falan mal oluyordu. Ben de gittim kerestemi aldım. Eldeki imkanlarla işte ne var? Bir kalınlık planyam var. Şöyle basit amatör bir alet. Bir kafa kesme şöyle bir tane aletim var. Bir de yatar daire testerem var. Çok hassas kesim yapmasa da kaba kesim yapan bir hassas olmasa da işimi görecek bir daire testereyle pencerelerimi oluşturdum. Şimdi o ahşap evinde bir görüntüsünü size paylaşmak istiyorum. Bir de o eve doğramaları da uzaktan da olsa bir görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, ahşap evimizin yolu şöyle göstereyim. Evet. Ahşap ev şu anda bu vaziyete getirdim. Hep size söz veriyorum ama hep araya bir şeyler giriyor. Bu evin yapım aşamalarıyla ilgili videoda da paylaşacağım inşallah vakit bulursam. Şöyle. Şimdi yapraklar döküldü. Çok daha güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi evin bütün pencerelerin doğramalarını size gösterdim o teknikle birleştirerek gerçekleştirdim arkadaşlar. Şu anda evin eksikleri var tabii. Ön terasını yapacağım. O teras ufak bir çatısı olacak. Daha sonra evin içinde bir takım ince işlerim var. İç kaplamasını da henüz bitirmedim. Onları da yaptıkça sizle paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.